bin dokuz yüz otuz iki bin dokuz yüz elli yıllar arasında yaşanan ve halkın genelinin tepkisine neden olan Türkçe ezan konusunu anlamaya ve anlatmaya çalışacak. Kurtuluş Savaşı'nın sonu ve Cumhuriyet'in ilanıyla başlayan yeni dönemde dinin millileştirilmesi ve dinin modernizasyonu konuşulmaya başlanır. Jön Türklerden bu yana birkaç defa denenen bu durum Cumhuriyet'in ilk yıllarında ciddi bir çalışmayla tatbik edilir. Ancak ne yazık ki halkın görüşü alınmadan ve halka rağmen yapılmaya çalışılan bu reform hareketleri baskı ve korkuyu beraberinde getirmiştir. Bilimsel çalışmadan çok şekle dönük bu girişimler benimsenmemiştir. Böylesi bir durumun toplum üzerinde yaratacağı derin travma unutulmamalıdır. Dinin hurafelerden arındırılarak sahip olduğu akıl dolu duruşu ortaya koymak yerine milli din tezi ve dinin Türkçeleştirilmesi gibi yaklaşımlar desteksiz çabalar olarak kalmıştır.
Şüphesiz bilirim, bildiririm, Tanrı'dan başka yoktur tapacak. Şüphesiz bilirim, bildiririm, Tanrı'dan başka yoktur tapacak.
Türkçe ezan, Cumhuriyet tarihimizdeki önemli ve ilginç anlardan biridir. yirmi birinci yüzyılın ilk çeyreğine yaklaşıldığı günlerde toplumun pek bilmediği ancak fikir yürütmekten geri durmadığı bir dönemde yaşanan bir süreçtir. Resmi tarih tezleri ve İttihatçı zihin yapısıyla hazırlanan tarih yaklaşımlarında detaylarıyla aksettirilmese de hatıratlar resmi tarih tezinin eksiklerini ve yanlışlarını ortaya koymaktadır. yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmi günü Büyük Millet Meclisi'nin Ankara'da açılmasıyla Anadolu'da yeni bir mücadelenin başladığı ilan edilmiş oluyordu. Anadolu'nun hemen her yerinden gelen vekiller zor şartlara rağmen halk iradesini amil kılma adına bir araya toplanmışlardı. Taraflı tarafsız tüm araştırmacıların söylediği gibi bu meclis tam anlamıyla halk temsilinin sağlandığı meclisti.
Böylesine bir gücün tüm zorluklara rağmen başarıya ulaşması muhakkaktı. Birinci Meclis'in yapısına bakıldığında ülkeyi kurtarma azminin tüm üyelerde olduğu rahatlıkla görülebilir. Hiçbir çıkar ilişkisi olmayan bu kişilerin millet dışında kimseye minnet borcu da yoktu. Bu yüzden olsa gerek meclis içinde ciddi muhalefetle karşılaşmak mümkündü. Her ne kadar muhalif kanat Kemalist bir takım tarihçiler tarafından gerici ilan edilmişlerse de gerçek hiç de böyle değildir. Mustafa Kemal başkanlığındaki Erkan-ı Harp heyetinin uğraşması gereken ciddi sorunlar mevcuttu. Yeniden kurulmaya çalışılan bir ordu, asker kaçaklarının çokluğu ve durumu, tüm bunların yanında da yeni bir devletin ön hazırlıklarının yapılması. Büyük Millet Meclisi kuruluşundan kısa bir süre sonra yirmi dokuz Nisan bin dokuz yüz yirmide Hıyaneti Vataniye Kanunu'nu çıkardı. Bu kanunun uygulamasında normal mahkemeler beğenilmiyor, ihtilal mahkemelerinin kurulması öneriliyordu. iki Eylül'de verilen teklif on sekiz Eylül'de yasalaşıyordu. Bu duruma muhalefet tepkiliydi. Tepkinin nedeni meclisin üstünlüğü ve yetkilerin kullanılış biçimi olarak değerlendirilebilir. Kaderin garip bir cilvesi, mahkemelerin yetkilerinin ve sınırlarının genişletilmesiyle Mustafa Kemal'in başkomutanlığa getirilmesi aynı güne denk gelmiştir. Mustafa Kemal'in beş Ağustos bin dokuz yüz yirmi bir'de başkomutanlığa getirilmesi üzerine İstiklal Mahkemeleri doğrudan ona bağlanıyordu. Asker kaçaklarını önleme adına kurulan bu mahkemeler tüm kanunların ve meclisin üzerinde hareket edecekti. Anadolu'da ilerleyen işgal kuvvetlerine karşı mücadele tüm hızıyla devam ediyordu. İlginçtir, bin dokuz yüz yirmi yılının son aylarında Konya Bozkır'da ahkam-ı şeriye ve makamı hilafete hakkıyla bağlanılmasını isteyen bir yürüyüş yapılmıştı. Bu yürüyüş neden böylesi bir zamanda yapılmıştı? Bu tarz bir protestoyla verilmek istenen mesaj neydi? Bu yürüyüşün ardından bin dokuz yüz yirmi bir yılının ilk günlerinde yine Konya'dan Kadı Ragıp Efendi tarafından Kazım Karabekir Paşa'ya ülkenin geleceğiyle ilgili bazı sorular soruluyordu. Bu sorular hilafet ve saltanatla ilgiliydi. İstiklal Mahkemesi bu duruma müdahale ediyordu. Sonuçlar korkunçtu. Takrir-i Sükûn Kanunu, hilafetin ve saltanatın kaldırılması Anadolu genelinde bir panik havasının yayılmasıyla kendini gösteriyordu.
Peş peşe ve olanca hızıyla yapılmaya çalışılan reform hareketleri, savaşı kazanıp yeni yönetimi kuran kadroların kararlılığını da gösteriyordu. Ancak neredeyse yüzyılın başından bu yana savaşlarla yoğrulmuş ve yorulmuş Anadolu coğrafyası buna hazır değildi. Yüzyıllardır süren saltanata alışkın olan Anadolu halkı muhafazakar bir yapıya sahipti. Böylesi hızlı ve sorgusuz sualsiz yapılan reform hareketleri halk üzerinde ciddi bir travmaya neden olacaktı. Bunun sonucu ne yazık ki isyanlar olarak kendini gösterecekti. Ardından isyanların bastırılması, reformların uygulanması adına yapılan ceza yasaları, istiklal mahkemelerinin acımasız tutumu, halkın reformlara tepkisi derken acılarla dolu bir döngü sürüp gidecekti. Cumhuriyetin ilanından sonra yaşanan süreçte sosyal alanda yapılan reform hareketleri içine din olgusu da dahil edilecekti. Aslında bu durum bin sekiz yüzlerin sonu ve bin dokuz yüzlerin başında da yapılmaya çalışılmıştı. bin sekiz yüz seksen beşte İstanbul'u ziyaret eden Ignaz Kunoş yaşadıkları ve gördüklerini şöyle yazmıştı. Gel şehzade başındaki sakin kahveler, direkler arasındaki kıraathaneler. Biri söylerse öbürü dinler. Akşam da oldu ikindi, mumlar şamdanlara dikildi. Şerefeye çıkmış müezzinler, kıble tarafına dönüp ellerini yüzlerine örtüp ince ince ezan okumaya başladılar. Yoktur tapacak, calaptır ancak. Ignaz Kunoş bin dokuz yüz yirmi altı yılında İstanbul Üniversitesi'nde verdiği konferansta Osmanlı İstanbul'unu anlatmıştı. otuz bir Mart vakası ve ardından ikinci Abdülhamit'in halli olayı sonrası İttihatçı zihniyet fiili olarak yönetime hakim oluyordu. İttihatçılar batıda olduğu gibi bir dini reform planı yapmışlardı. İkinci meşrutiyetle hakim olan Türkçülük söylemi dini yaşayışları da etkiler hale gelmişti. Ziya Gökalp'in tarifiyle dini Türkçülük teklifleri etkisini arttırmıştı. Ziya Gökalp'in bin dokuz yüz on beş tarihli Vatan şiirinde şöyle denmektedir. Bir ülke ki camiinde Türkçe ezan okunur. Köylü anlar manasını namazdaki duanın. Bir ülke ki mektebinde Türkçe Kur'an okunur. Küçük büyük herkes bilir buyruğunu hüdanın. Ey Türkoğlu, işte senin orasıdır vatanın.
Aynı Ziya Gökalp bin dokuz yüz sekiz yılında kaleme aldığı Ezan adlı şiirinde ise şöyle demişti. Okunurken ezan sanır her vicdan, Cebrail'dir gelmiş Bilal ağzından, bütün İslam ümmetine seslenir. Siyasi konjonktürün de uygunluğu sonucu o dönemde ibadetlerin Türkçeleştirilmesi konusunda bazı adımlar atılır. Deneme mahiyetinde Kur'an Türkçe haliyle basılmıştır. Tam metin olarak ilk Türkçe çeviriyi Hristiyan bir Arap olduğu söylenen Zeki Megazim yapmıştı. Bundan sonra gelişen süreçte İttihatçılar bu konuda başka adımlar atılmasını istedilerse de Talat Paşa şartları ileri sürerek bunların önüne geçecekti. Türkçe namaz konusu daha sonra bin dokuz yüz on üç yılında Şerafettin Yaltkaya tarafından ortaya atılmış ve pek ilgi görmemiştir. Aslında bu süreçte Türkçe namazdan çok Türkçe Kur'an ve Türkçe hutbe denemeleri yapılmışsa da Cumhuriyet'in ilan sürecine kadar ciddi bir mesafe kat edilememiştir. Cumhuriyet dönemiyle birlikte batılılaşmayla modernite aynı kefeye konulduğu için gelenekten kopma, reddi miras gibi fikirler ortaya atılacaktı. Bu işi radikal reformlara götürmek isteyenler dahi çıkacaktı. Profesör Şerif Mardin yaşanan yenileşme hareketlerini ve Türk devrimini değerlendirirken şöyle diyordu. Fransız devriminin ardında milyonlarca insan kitlesi varken Türk devrimi kitlelerce desteklenen bir hareket değildi. Milli mücadelede işgalcilere karşı halktan yoğun destek gelirken Cumhuriyet'in ilanından sonra modernleşme adına atılan adımlar halkın taleplerinden çok uzak ve halka rağmen yapılmıştı. Türkiye'deki dönüşüm kitlelerin harekete geçmesiyle değil, tepeden yapılan dayatmalarla başlatılmıştı. Bu dönemde milliyetçi söylemler giderek rakım kazanacaktı. Aynı fikirler halk arasında ne derece itibar kazanıyordu sorusu ayrıca bir tartışma konusudur. Anadolu'da şekillenen bu hakim ideolojiyi bazı İtalyan düşünürleri, gelenekleri olmayan bir geleceği karşılamak için geçmişinden kopan Türk ulusçuluğu şeklinde yorumlayacaklardı. Aslında Cumhuriyet'le dinde reform çalışmalarının başlayacağı belliydi. Bu konuya Hamdullah Suphi Bey bir konuşmasında şöyle değiniyordu. Milliyetlerin doğmasında son derece yardımı dokunmuş bir hareket vardır ki buna dini ıslahat adını verirler. Reformasyon ismiyle yad edilen bu büyük hareket Türklerin dikkatini ne kadar çekse yeridir. Çünkü kaniyim ki biz de dönüp dolaşıp bu reformasyon hareketini tetkik etmeye ve ondan çıkabilecek derslerden istifade etmeye muhtaç olacağız, hatta mecbur olacağız. Bu hareket içinde bizi en fazla alakadar eden cihet, ana dilinin mabede girmesidir.
Yine Cumhuriyet'in ilanından birkaç ay sonra Büyük Millet Meclisi'nin gündeminde din vardı. on sekiz Temmuz bin dokuz yüz yirmi üç günü yaşananları Doğu Cephesi Komutanı Kazım Karabekir şöyle anlatıyordu. on sekiz Temmuz bin dokuz yüz yirmi üçte mecliste Tevfik Rüştü Bey, anayasada dinimiz apaçık yazılmalıdır diyordu. Ben söz aldım ve sordum. Anayasada dinimizin İslam olduğu zaten yazılıdır. Tevfik Rüştü Bey, hangi kanaati haykıracaksınız ve anayasaya hangi dini yazdıracaksın? Hristiyanlığı mı diye sorunca bu sırada Mahmut Esat Bey söz aldı ve sertçe cevap verdi. Evet, Hristiyanlığı. Çünkü İslamlık terakkiye manidir. Bu dinle yürümez ve bize de kimse ehemmiyet vermez. Tartışmaya Fethi Okyar da katılarak, evet Karabekir, Türkler İslamlığı kabul ettiklerinden böyle geri kaldılar ve İslam kaldıkça bu halde kalmaya mahkumdurlar. Bunun için İslam kalamayacağız diyecekti. O günlerde ülkeyi yönetmeye talip kadroların geneli bu fikirde miydi bilemiyoruz. Aynı günler içinde on dört Ağustos bin dokuz yüz yirmi üçte Ankara